Neydi Gezi direnişi? Neden sekiz yıl geçmesine rağmen hala iktidarın e, korkulu rüyası halinde?
Aslında şöyle, Gezi ayaklanmasına baktığımızda hani diyelim ki Ulusal Özgürlük Hareketi'nin çok fazla isyanı ve ayaklanması var. Ama özellikle e, Batı cephesinden baktığımızda, Türk halkının halklarına baktığımızda öyle büyük bir ayaklanma, isyan süreci olmadığını görüyorsun. İşte diyelim bir Celali isyanları var, Dadaloğlu var, Köroğlu var, Pir Sultan Abdal ya da Bedrettin gibi e, böyle isyanların olduğu bir toprakta yaşıyorsun. A K P'yi en büyük korkutan, faşist iktidarı en büyük korkutan şeyin herhalde büyük ihtimalle Türk halkından, Türk halkının ondan kopacak olması, yani devlet ideolojisinden ve onun kurduğu hegemonyadan kopacak olması en büyük sorundu. Bu kopuşu örgütleyen kesimlerin de yani hani devrim ayaklanmasına giderken ki kitlenin oluşmuş olması. Yani bakıyorsunuz emekçi sol hareketinden kadın hareketine, kadın hareketinden ekolojist harekete, oradan L G B T artı hareketine, gençlere kadar, yani her kesimin, bütün ezilenlerin, emekçilerin, yani bütün A K P faşist iktidarına itiraz eden herkesin onur ve özgürlük için buluştuğu ve kopuş istediği bir süreçti. Ve ayrıca şeydi yani diyelim ki biz Gezi'ye giderken nasıldı? Aynı bu dönemki gibi iki bin on beşte başlayan Suruç katliamı sonrası başlayan ve iki bin on altı on beş Temmuz'undan sonraki gibi bütün yaptığınız eylemler, sokak eylemleri yasaklanmış durumdaydı. Ee, yine aynı bu dönemdeki gibi kadınların inkar ve imha saldırısı vardı. O dönem hatırlıyorum, kürtaj hakkı elinden alınmaya çalışıyordu kadınların.
Hı hı.
Ee, emekçi sol hareketini örgütlemeye çalıştı. İşte bir Mayıs diyelim Taksim iradesine kuşanmıştı. Yasaktı Taksim'de bir Mayıs'ı kutlamak. İşte altı Mayıs denizlerin alması yasaktı. on sekiz Mayıs İbrahim Kaypakkaya yasaktı. L G B T artıların onur yürüyüşü yasaktı. Toplama baktığımızda bütün toplam aslında bir şeye itiraz ediyordu. Ve bu iki bin ikiden beri kurulmuş olan A K P'nin hani tırnak içindeki demokratik şeyinin ortadan kalktığını görenler, yani bu faşist düzende yaşamak istemediğini, bu yasaklarda yaşamak istemediğini, gerici muhafazakar yaşam tarzının dayatması karşısında yani böyle bir yaşam tarzını da kabul etmediğini söyledi.
Hı hı.
Çünkü şöyleydi, kadınla erkekli yaşayamazsınız fikri vardı. Aslında herhalde Türkiye tarihinin en büyük ayaklanmasıdır. Bir tane kent merkezini tutuyorsunuz, Genelde isyanlar hep bölge ve parçalı olmuştu ama bu seksen bir ile yayılmış. Bütün ezilenleri, emekçileri, kadınları, L G B T artıları ve gençleri kapsayan bir şeydi. Herkes sokaktaydı ve herkesin tek bir sesle, hani bu daha bir başlangıç sözü, gerçekten bir başlangıç olduğunu, hani diyor, dedik ya devrim göz kırptı. Gerçekten devrim göz kırpmıştı. Bu bir bilinç yaratıyor insanlarda.
Hı.
Yani ki
Nasıl bir değişim örgütledi peki, e, sonrasına baktığımızda?
Yani şöyle bir değişim örgütledi. Yani sadece diyelim ki kitlelerde şöyleydi. Devletin, bir devletin ne olduğunu görüyor aslında. Devletin o kendine yöneldiği andan itibaren hiçbir emekçi kitleyi, ezilenleri tanımayacağını ve onu kendisinin egemenliği altına almak için her türlü şiddet aracını kullanacağını görüyor. Yani sadece gaz atmakla kalmıyor, sizi katletmeye gelen bir devlet olduğunu görüyor. Sonuçta çok sayıda insan yaralandı, katledildi bu süreçte. Neyi görüyor? Yani bir aslında direndiği koşullarda direnişin onu yaşatacağını görüyor. Ya da Taksim Meydanı'ndaki kurulan komünü görüyor. Aslında komünün bir sosyalist toplumun nasıl olabileceğini görüyor. Küfürsüz ve cinsiyetsiz bir toplum yaratma hayalimizin nasıl bir şey olduğunu görüyor. İnsanların eşit, gerçekten eşit yaşayacağını ya da kurduğumuz meclislerde söz ve yetki karar hakkının gerçekten kitlelere ait olduğunu görüyor. Ve bu bir yönetme ve kuracağın aslında koptuğun anda hani bir süre sonra kapitalizmin yıkılmasıyla kurmak istediğin sistemin ne olduğunu da görüyor. Bu bir bilinç yaratıyor. Yani şu andaki herhalde A K P iktidarının en büyük korkusu kitlelerdeki yaratılmış olan bilinçtir. Yani yönetilmek istemediği takdirde kesinlikle onuru ve özgürlüğü için ayağa kalkacağını biliyor. Herkes şunun farkında. Bir bunu değiştirdi. İki, neyi değiştirdi orada? Biz bütün kesimlerle yan yana gelebiliriz. Yani diyelim ki antikapitalist Müslümanlarla da yan yanaydık. Biz onların kıldıkları e, namazda gittik, nöbet tuttuk. E, L G B T artılar oradaydı. Onlar alışın bize diyorlardı. Gerçekten toplum alıştı ve aslında böyle bir hareketin olduğu ve onların da var olduklarını görmüş olduk. Kadın hareketinin mesela çok büyük bir değişim oldu. Aslında o Gezi'deki kadın figürleri, isyanın şeklini veren kadın, hani diyelim ki kırmızılı kadın, sapanlı teyze ya da en önde duran kadınların görüntüsü aslında kadın özgürlük mücadelesinde sıçramasını getirdi. Diyelim ki belli o sokaklarındaki tanın söylenen yasakları tanımama, A K P, A K P'yi geriletebilme bilinci de toplumda gelişmiş oldu. Aslında birleşik Ve yaygın bir mücadelenin çok büyük bir e, kitleyi sıkıştıracağını da görmüş oldu. Böyle bir bilinç yarattı gerçekten orada. Yani nasıl sınıfsal, ulusal ve cinsel bilincin belli bir oranda sıçramasını gördük.
Hı hı. Hı hı. iki bin on beş sonrası sen de dikkat çektin. Yani saldırılar daha da yoğunlaştı, e, ve, e, sonrasında, e, aslında kitle hareketinde de bir daralma, e, söz konusuydu. Ama kadınlar yine sokakları terk etmediler bu süreçte. Şimdi Gezi döneminde de aynı zamanda en çok konuşulan yine kadınlar ve Z kuşağı oldu. Hem, e, o günden bugüne devam eden bir kadın hareketi hem de iki bin yirmi birin başından itibaren, e, yine Z kuşağının, üniversite öğrencilerinin bir hareketi söz konusu. Ya o günden bugüne baktığımızda, e, gelişen bu kitle hareketinin, e, önümüzdeki süreç bakımından nasıl bir anlamı, karşılığı, e, var?
Ya şöyle, iki bin on beş sonrası aslında en büyük, e, kitlenin buluştuğu nokta H D P'ydi. H D P'nin kurulmasıydı. H D P'nin kurulmasının arkasından hani halkların ve ezilenlerin, kadınların birleştiği aslında tam bir birleşik mücadeleydi. Ya A K P bakımından en büyük sıkıntı, yani H D P'yi bu kadar, e, egemenliği altına alması, tasfiye etme saldırısının nedeni yedi Haziran seçimini kaybetmiş olmasıydı. iki bin ikiden sonra kurmaya çalıştığı politik İslamcı faşist rejiminin inşasına H D P'nin kuruluşu bir dur dedi.
Hı hı.
Halkları buluşturdu, ezilenleri buluşturdu, kadınları, L G B T artı ve ekolojist hareketi buluşturduğu için bu A K P'de bir sıkıntı yarattı. Yani i-, iktidarını paylaşmak zorunda kaldı, ittifak politikalarını değiştirmek zorunda kaldı. Aslında bir anlamda da bütün şu andaki de H D P'ye ya da Emekçi Sol Hareketi'ne bütün öfkesi de yedi Haziran'dan başlıyor. Önüm, oradaki bir şey de diyelim ki kadın hareketinin ya da şu andaki Boğaziçi Üniversitesi'ndeki Z kuşağının direnişi de aslında Gezi'deki gördüğümüz aynı isyan biçimi olarak gözüküyor. Yani şöyle diyor kadınlarda, yani ben halklarım için şu ana kadar kazandığım bütün her şeyi bedel ödeyerek kazandım, emek harcayarak kazandım. Ben böyle kazanımlarım bu kadar basit ya da bu kadar kolay senin saldırılarınla sana geri verecek değilim. Kendi özgürlüğüm ve toplumsal cinsiyet eşitliğim için kesinlikle yani bu mücadeleye devam edeceğini söylüyor ve A K P rejiminin eğer sen beni tanımıyorsan cins olarak ben de seni iktidarını tanımıyorum diyor ve uzun zamandır da süren mücadele şu anda böyle. Onun yasaklarını tanımadığımızı söylüyoruz ya da işte İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmediğimizi söylüyoruz. Kazanımlarımızı böyle kolay ona vermeyeceğimizi beyan ediyoruz. Boğaziçi Üniversitesi direnişi de öyle. En korktuğu kuşak şu anda. Çünkü şöyle, Gezi'deki nasıl onur ve özgürlük direnişi ise o bir kopuş süreci ise Z kuşağı da A K P iktidarından, saray rejiminden kopmuş durumda. Onun belirlediği gerici, muhafazakar ya da politik İslamcı geleneklere bağlı e, bir şekilde yaşamak istemiyor. O, onun belirlediği sosyal kültürü reddediyor. Aile kurduğu gerici, muhafazakar aile yapısını reddediyor. Ya da ona dayatılan gençlik algısını reddediyor ve böyle bir yönetilme tarzını reddettiğini söylüyor. Birey olduğunu söylüyor, bir özne olduğunu belirtiyor. Bu öznelik içerisinde de A K P'nin koyacağı kurallara göre değil, yani eşitlik ve özgürlük kurallarına göre yaşaması gerektiğine inanıyor. Yani yönetme bakımından da hani sadece ekonomik krizin derinleştirdiği bir yönetememe krizi de en çok kadın özgürlük hareketinde ve gençlik hareketinde yaşamaya başladı şu anda. Herhalde en çok onu sıkıştıracak olan kesim de burası. Çünkü iki bin ikiden sonra saray rejimi en çok tabanına örgütlediği kesim kadınlar olmuştu. Bu şunu gösteriyor: kadın cinayetlerinin artması, şiddetin artması, kadınların hani varlık hakkının ortadan kaldırılması, aslında kadınların kendi kaderini tayin etme hakkı gibi bir şey oldu. O nedenle de kendi tabanından da büyük bir kopuş var. Yani İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçiyor olması, cinsel istismar yasasını ortaya koyması, pandemi krizinde kadınları eve geri göndermesi, işsizliğin ve yoksulluğun en çok kadınların üzerinde yük oluşturması kendi tabanından da, A K P tabanındaki emekçi kadınları da koparıyor. Bu da rahatsız etmeye başladı A K P'yi. O nedenle de gençliği de kopmuş bir gençlik var. Yani ona yaklaşmamış şu anda. Onunla hareket etmeyeceğini beyan eden, yani bu tarzdaki bir gerici muhafazakar ve kendi yönetme, yönetime katılamayacağı bir şekli reddeden gençliği de kapsama çalışması da yapmaya çalışıyor ama kapsayamayacağı bir ve bu kadın ve gençlik hareketini birleştiremeyeceği kesin kendi tabanının.
Özellikle Gezi direnişi döneminde ciddi bir umut e, oluşmuştu. E, bu süreç bakımından da e, yani direnişçi kuvvetler var, sokağı terk etmeyen kuvvetler var. Ama bir taraftan da kitlelerde bir umutsuzluk e, hali de var. E, bu durumu e, değiştirmenin yol yöntemleri e, bakımından e, yani ne tür e, tartışmalar yürütüyorsunuz?
Şimdi şöyle gözüküyor, pandemi krizin öncesi de, yani pandemi başlamadan önce, salgın başlamadan önce de dünyanın birçok yerinde, kırk ülkesinde isyan vardı. Ondan önce de işte Arap ayaklanmalarıyla geldik. Sonra kırk ülkedeki isyanla geldik. Hani Marx'ın dediği gibi gerçekten bir hayalet dolaşıyor bu dünyanın üzerinde. Bu hayalet de komünizm hayaleti gibi duruyor. Çünkü çelişkiler çok derinleşmiş durumda. Yani sadece Türkiye'deki saray rejimi yönetememe krizi, ekonomik kriz ya da siyasal kriz yaşamıyor şu anda. Dünyadaki bütün emperyalistler bu krizin içerisinde. Yani hareketin yasasına baktığımızda geldiği nokta Yani bu kapitalizmin yenilmeye başladığını gösteriyor.
Hı hı.
Ama bizim bakımımızdan sorun şu, emekçi sol hareketin buna hazır olup olmadığı sorununu yaşıyoruz. Birleşik e, olmama hali, parçalı olma hali iktidarın avantajı durumunda. Emekçi sol hareketin hazırlıksızlığı, iktidar perspektifinden kopmuş olması, gerçekten hani artık devrim zamanı deniyorsa buna göre konumlanma hali, bir bu bir sıkıntı. Bir diğer sıkıntı, ya biz emekçi kitlelerin içerisinde sürekli ajitasyon ve propaganda çalışması yapmadığımız, onları örgütlemediğimiz ve saray rejimine karşı e, seferber etmediğimiz her koşulda yani bu dönemin bir devrimin güncelliğini yakalama sorunumuz olacaktır. Yani Gezi'deki yakaladığımız o devrimin göz kırpma halini gerçek hale getirememiş oluruz. Yani son dönemdeki yaşanan, diyelim ki Sedat Peker'in açıklamalarıyla ortaya dökülen devletteki siyasetin mafyalaşmış hali, derin devlet olgusunu şu anda herkes seyrediyor ve kaydediyor.
Hı hı.
Aslında çok büyük bir avantaj. Yani çelişkilerin çok derinleştiği gözüküyor. Ee, saray rejimini sıkıştıran bir durumda bir sürü bilgi açıklanmış durumda. doksanlı yıllardan bu yana aslında kaybetme politikalarını, e, diyelim ki emekçi sol hareketin bu kadar gözaltı ve tutuklama terörünün ya da kendi iktidarları için rant kavgasının ve el koyma, gasp etme olaylarının nasıl geliştiğini gösteriyor. Özgür basının nasıl yok edildiği gözüküyor. Kendi medyasını kurmak, saray medyasını kurmak için medyayı nasıl zapturapt altına aldığını gösteriyor. Buradaki sorun ne? Gidip gerçekten bütün böyle her herkesin gidip emekçi kitlelere, ezilenlere, yani bu düzenin ne kadar kirli olduğunu, bu düzenin gerçekten insanlığa yoksulluk, işsizlik, kadın cinayeti, L G B T artıları ötekileştiren, ekoloji dengeyi bozan ve yok eden bir şey olduğunu göstermeye ihtiyacımız var. Bu konuda da bütün görev aslında devrimi isteyen öznelere düşüyor. Eğer devrimi istiyorsa, yani bu ülkede cins özgürlüğünü istiyorsa kadınlar gidip emekçi kadınları örgütlemesi gerekiyor. Eğer e, e, devrimi isteyen kesimlerin de gidip bütün o ezilenlerle buluşması ve örgütlenmesine ihtiyaç var. Şu andaki sorun sokakta evet militanlık var. Emekçi sol hareketin öncüleri sokakta, e, faşist rejimin yasaklarını tanımıyor.
Hı hı.
Bunu en net pandemi ve sonrası eve kapanmayarak gösterdi. En sonunda da bir Mayıs e, eyleminde Taksim'i kuşatarak gösterdi ya da son yapılan on sekiz Mayıs E, anmaları, İbrahim Kaypakkaya anmalarında ya da Filistin'e yapılan kuşatma saldırısında ki sokakta olmanın önemini gösteriyor. Şimdiki görevimiz yani bu militanlığı kitlelerle birlikte buluşturarak militanlaştırmak ve Gezi ayaklanmasının o birleşik ve kitlesel yaygın gücünü e, oluşturmaktan geçtiği görülüyor. En acil görevimiz buymuş gibi, yani devrimin güncelliğini emekçi kitlelerin içerisine var etmek gibi bir sorunumuz var. Yoksa yani belli bir kuvvetin sokaktaki protestoculuğu faşizmi yenmesini getirmez. Sadece protestoculuk ve muhalefetle kalır. Faşizmi yenmek istiyorsak hem kendimizi hem de kitleleri hazır etmemiz gerekiyor.
Şimdi çelişkiler çok derinleşti dedin. Ee, rejimin e, içinde ciddi çatışmalar e, söz konusu. Uzunca bir süredir yönetememe krizinden de bahsediyor e, E S P. Aynı zamanda e, bir e, yani bu yönetememe e, krizinin e, sokakta yankısını bulduğu çeşitli e, eylemler e, bir e, süreçte yaşanıyor. E, Gezi öncesinde birçok kesim böyle bir ayaklanma e, beklemiyordu. E, ve buna hazırlıklı da değildi. E, bugün bakımından e, yani tam Gezi diyemeyebiliriz belki ama yani kitlelerin bu tür e, ayaklanmalara, e, patlamalara e, yaşayabileceğini e, öngörüyor musunuz? Buna yönelik e, bir hazırlık, devrimcilerin bir hazırlığı e, söz konusu mu? Ne yapmaları gerekiyor?
Yani şimdiki döneme baktığımızda aslında Gezi'nin, Gezi ayaklanmasının önceki dönemine de benziyor. Yani sokak eylemlerinin yasak olduğu, söz, eylem, örgütlenme özgürlüğünün yasaklandığı, politik özgürlük diye bir şeyin söz konusu olamayacağı, kadın özgürlük mücadelesinin tüm kazanımlarına saldırı olduğu bir dönemde. Ama şimdi mesela ne avantajlarımız var derseniz, İklim krizi bu kadar belirgin değildi Gezi ayaklanması sırasında. L G B T artı hareketine yönelik bu kadar ötekileştirmenin hissedildiği bir dönem değildi. Gençlik hareketi bu kadar dinamik değildi. E, rejim bu kadar sıkıştırmıyordu. Şimdi bizim bütün direnen kuvvetlerin ve politik özneleri çok e, belirginleşmiş durumda ve kitle, belli bir kitle ayağı da oluşmuş durumda. Yani bu çelişkilerin derinliği gözüküyor. Yani şöyle gözüküyor, ağaçlardan çok ormanı görmeye ihtiyacımız var. Karşımızda da büyük bir orman var, gerçekten orman var. Bizim gördüğümüz şu andaki şey, çelişkilerden doğacak şey büyük bir toplumsal patlamaların gerçekleşeceği. Yani diyelim ki Kolombiya'da kim diyebilirdi ki?
E, böyle bir patlama olacağını.
Hı hı, evet.
Bir tane böyle basit, hani şöyle bu kadar yoksulluğun, yolsuzluğun, işsizliğin olduğu yerde diyelim ki geçen aylardaki intihar olaylarına bakıyorsunuz. Sayı gitgide yükseliyor. İnsanlar artık yani onuru için de intihar eden var. Çünkü yaşayamıyor, evine bakamıyor, ihtiyaçlarını gideremiyor. Ölmeyi tercih ediyor ya da örgütsüzlüğün getirdiği bir şey. Eskiden bir yere ait olduğunu düşünüyordu. Şimdi ait olmadığını düşünüyor. Hani topluma baktığımızda herkes huzursuz ve rahatsız. Bunun nereden patlayacağını hiçbirimiz kestiremeyebiliriz. Gezi ayaklanması için dediler ki bir ağaç sökümü dediler. Ama neredeyse devleti söküyordu yani ayaklanma. Öyle bakınca demek ki yani bir tane o trafik kazasından da patlayabilir. Bir tane İstanbul'da yaşanacak bir trafik kazası birden bir öfkeyi büyütebilir. Ya da işte diyelim ki son bekçiler, e, diyelim işte Beşiktaş şampiyon olmuş, müdahale ediyor. Polis bekçi teröründen de patlayabilir. Ya da herhangi bir yerdeki yaşanan bir hırsızlık şeyinde insanlara işte neden hırsızlık yaptı derken o şeyi başka bir yere yönelttiğiniz andan itibaren de başlayabilir. Bir kadın cinayetinden de olabilir. Ama mutlaka bu çelişkilerin patlayacağı bir yer var. Yani bu çok az kaldığı gözüküyor. Çünkü A K P saray rejiminin emekçi sol harekete, yani başta partimiz olmak üzere E S P'ye bu kadar gözaltı ve tutuklama terörü yapması, şimdi Metina işgalinden sonra, e, H D P'ye bu kadar, e, bir, e, yine gözaltı, e, soykırımı yapması. Yani şöyle gözüküyor, yani bu çı-, ortaya çıkmış bütün kirliliklerinin ortaya dökülmemesi ve belli bir, e, emekçi sol hareketin, politik öznelerin mücadele etmemesini istiyor. Yani ses vermemesini istiyor, birleşmemesini istiyor. O nedenle de hani hazır mıyız diye herkesin kendine sorması gerekiyor. Gerçekten devrimi istiyor, istiyor muyuz sorusu var. Yani eğer devrimi istiyorsak kendimiz hazır olduğumuz koşullarda kitle hareketi bizimle buluşacaktır. Kitle bizimle yürüyecektir. Çünkü artık herkes, yani belli böyle katılan arkadaşlar var böyle değişik araştırma ya da şeylere. Genel olarak insanlar bu dünya yıkılsın diyormuş da ama yani biz dünyanın yıkılmasını değil de gerçekten bu bizi, e, sömüren faşist iktidarların yıkılmasını istiyoruz. Kadınların toplumsal olarak kabul etmeyen, ekolojiyi bu kadar, e, yok eden, L G B T artıları ötekileştiren rejimlerin yıkılmasını istiyoruz. Dünya bize kalsın, biz dünyayı değiştirmek istiyoruz. Hatta böyle biraz kalsın ki, e, yeni bir dünya kurma mümkünümüz olsun. O nedenle de yani emekçi sol hareketin gerçekten kendine oturup bir eleştirel bakması, Gezi ayaklanmasını, Yeniden okuması, incelemesi, yani neydi? Hani devrim göz kırptı ama neyi eksik yaptık da ağaçları sökenlerin karşısına devletin söküleceğini düşündürdük ama devleti, yani bu iktidarın hani yenilmesinin gücünü oluşturamadık. Ya da yeni oluşan diyelim Rojava devrimini incelemek gerekiyor. İşte Kolombiya'daki gelişen e, halk hareketlerini ve isyanlarına yeniden bakmak gerekiyor. Las Tesis'le başlayan kadın isyanına ya da bu, bu coğrafyadaki kadın özgürlük mücadelesi deneyimlerini yeniden okuyup buradaki olumlu yanları ele alıp gelişkin olmayan yanlarımızda da neyi değiştireceğimizi incelemek, tartışmak ve bizim kendi bakımımızdan da Emekçi Sol Hareket'in politik öznelerinin kavratılması gerekiyor. Bu büyük bir hazırlık aslında. Ayaklanma deneyimlerini okuyup incelemek büyük bir hazırlık olacak. Kitle psikolojisinde incelemek ve araştırmak gerekiyor. Kitlelere de güvenmek gerekiyor. Bu kitle Gezi'de, Gezi ayaklanmasında herhalde Bayburt dışında her yerde ayağa kalktı. O nedenle de e, Birleşik Devrimi savunanlar olarak yani Türkiye ve Kürdistan'da bu devrimin oluşması için bütün varımızla, yoğumuzla, bütün emeğimizle bu işe yoğunlaşmamız gerektiği kesin. O yüzden kitleler orada duruyor. Yani bu kitlelere öncülük edeceklerin gidip öncülük etmesi ve harekete geçirmeye ihtiyacımız var.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Önümüzdeki dönem bakımından yani gerçek bir durum, inanmak gerektiğine gözüküyor. Che'nin o ünlü sözü gibi gerçekçi ol, imkansızı iste karşımızda. Devrimin güncelliği ortada, çelişkiler çok net. Yani Ulusal Özgürlük Hareketi kendi sorununu çözmek istiyor. Bunun için mücadele ediyor, bedel ödüyor. Emekçi Sol Hareket kendi gücünü ortaya koymuş durumda. Cins çelişkileri çok büyümüş durumda. Doğa çelişkisi çok büyümüş durumda. Yani önümüzdeki sürecin saray rejimini çok sıkıştıracağı ve o bu sıkıştırma haliyle de A K P rejiminin bize daha fazla sert, daha fazla gözaltı, tutuklama, hatta katliamla geleceği gerçek. Ya zorun karşısında zorunlu görevlerimizi unutmayarak kendimizi örgütlemeye ve kitlelerle birlikte örgütlenmeye ihtiyacımız var. Ya bu bilince çıkartıldığı koşulda devrim, yani tam devrim zamanını yaşayacağımız gözüküyor. Herkese başarılar.